Bana bakın, içeride olduğunuzu biliyoruz. Tamam mı? Hadi yeter mi artık? Bitsin mi bu oyun?
Selin! Selin kızım ne yapıyorsun sen? Selin! Selin! Ne yapıyorsun sen?
Seviyorum kanka.
Kız bu sevmek mi?
Dur, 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 dur. Bana bak. Ee, Selin'cim, Ali'yi çağırır mısın bana? Hadi ben bir Ali ile konuşayım.
Kalk git çağır Ali'yi. Kalk. Çağır adamı.
Bir dakika bekleyin Bora Bey.
Hadi bak uzun yoldan geldik, saçma sapan insanlarla karşılaşıyoruz zaten.
Psycho'ya bağlamış bu.
Ali doğru söz. Ziyaretçin var.
Bak bunlar kafayı yemiş. Bunların psikolojisi bozulmuş. O resepsiyonda kadın da aynıydı.
Utanıyorum Selin.
Ali, o elin ne oğlum?
Hı.
Sana çok gereksiz bir soru soracağım Ali. Neler oluyor kardeşim?
Teyzem nasıl? Elif nasıl? Elif iyi mi? Elif iyi olsun. Elif'in iyiliği önemli. Yani büyümüştür gerçi o değil mi? Şimdi serpilmiştir. Genç kız olmuştur. Heh. Bir gün onu da getir yanında. Ya da dur dur dur. dur. Hayır hayır kuzen getirme. Amcasını burada bu halde görmesini istemem.
Ali.
Gel gel. Evet.
Döverim seni. Bak yemin ediyorum döverim seni. Ne oluyor oğlum, ne yapıyorsunuz burada? Hı? Dalga mı geçiyorsun benimle? Ne yapıyorsunuz burada?
Ne yapıyoruz?
Ne yapıyorsunuz?
İşte boncuktan kuşlar yapıyorum. İngilizcemi geliştirmeye çalışıyorum. Burada insanın zamanı çok ol.
Ali ben sabrımın sonundayım kardeşim. Bak ben sabrımın sonuna geldim. Bak tam burada benim sabrım, tamam mı? Benim devreler yandı, bitti, kül oldu. Sayenizde, ikinizin sayesinde. Silah zoruyla mı tutuyor oğlum bu kız seni? Hı? Silah zoruyla mı tutuyor? <laughs> ben, ben sorumun saçmalığının farkındayım. Ama dedim ya, devreler yandı benim.
Ee, kuzen yok silah zoruyla falan değil tabii ki. Ben onun gözlerinde müebbet yedim sadece o yüzden. Ayrıca senin devrelerinin yanmasının sebebi ne benim ne de Selin. Ada. Sebebi ada. Dört yanın adayla çevrildi. Teslim ol kardeşim.
Neden böyle bir şey yaptın?
Affetmesi için yaptım.
O konuyu konuşacağız. Ama sorduğum soru o değil. Neden evlenip boşandım dedin?
Tek bir cevabı var Ada, biz kardeşiz. Ya asıl sen kendine niye bunu yapıyorsun kızım?
Ne yapıyorum ben?
Şöyle açıklayayım kanka. Dört bir tarafı Bora'ya çevrili kara parçasına ada deniyor canım.
Selin.
Kızım ben evliyim evli. Kanka beni deli etme, sen evli falan değilsin ya. Sen o Rüzgar'ın hayallerinin nüfus cüzdanı sponsorusun o kadar. Bak üç yıldır evlisiniz ya. Bir kez sadece bir kez öpüştünüz mü? Hı?
Aha, hayır ama onun sebebi Rüzgar nüfus cüzdanını alınca, evliliğimiz gerçek bir evlilik olunca...
Aman bırak bunları kanka ya. Neyse tamam. İkinci sorum. Bora Bey'i öpmeyi hiç istedin mi?
Sen niye bana saçma sapan sorular soruyorsun? Hayır, hayır. Niye, niye bana öyle şeyler soruyorsun?
Bak bak bak. Ne? Başladın yine hızlı hızlı konuşmaya, yuvarlamaya başladın. Bu ne demek biliyorsun değil mi? Yalan söylüyorsun kanka. Sen yalan söylerken hep böyle yapıyorsun. Ya adam, dinle bak, bir gün bir yerde çok güzel bir yazı okumuştum. Bal arılarının aslında onları taşıyabilecek güçte kanatları yokmuş. Yani uçmaları imkansızmış. Peki nasıl uçuyorlar biliyor musun?
Nasıl?
Uçamayacaklarını düşünmüyorlar. Yani uç be sistem, uç işte.
Ateşe doğru mu?
Ateş mi o?
Değil mi?
Değil.
Neyse tamam, sus. Gelelim asıl konumuza. Sen ve Ali.
Tamam. Tamam. Ee, biz konumuza dönelim kardeşim. Bizim konumuz neydi? Sen ve Selin. Tamam mı? Şimdi sen böyle gözlerine müebbet yedim gibi saçma sapan kamyon arkası gibi konuşuyorsun. Eyvallah. Bir şey demiyorum. Ağzımı açmıyorum. Karışmıyorum. Ne yaparsanız yapın. Ama ne yap biliyor musun? Affettim de giderim o zaman. Bu kadar zor değil.
Yok, affetmem.
Ne demek affet?
Affetmem. Öyle değil, hayır. Lütfen kuzen, lütfen.
O ayrı mesele. Affettim demeden buradan çıkış yok.
Kız sen delirdin mi?
Delirdim kanka. Delirdim artık.
Delirme, delirme.
Affettim demeden buradan çıkış yok, o kadar.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.